Konuğum Avukat Figen Çalıkuşu, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Genel af, evet, bu konuyla ilgili sorularımız gelmeye başlamış. Buradan başlayalım. Şimdi seçim dönemine doğru AK Parti politikalarında bazı değişiklikler yapıyoruz. Uluslararası alanda bunu görebiliyoruz mesela en çok. Şimdi genel af konusunda da böyle bir değişikliğe gider mi? Hem genel anlamda hem de KHK'lar özelinde. Sizin gözlemleriniz ne yönde?
Bir oy toparlama, seçmen kitlesini genişletme anlamında kendilerince bir taviz vererek böyle bir politikalar geliştiriyorlar. İşte tabii ki bu genel afla ilgili de kulis bilgileri fazlasıyla duyuyoruz. Neden genel afa ihtiyaç duyuluyor, değil mi? Veya böylesi bir seçime giderken bu neden konu ediliyor? Yani eğer mesele insansa ve insana hizmet için var olan bir siyaset anlayışıysa sağlıklı yargılamalar yapılıyor olması lazım. Kanunlar yerinde işliyor olması lazım. Ceza infaz sisteminin yasasına uygun olarak uygulanıyor olması lazım. Tam da seçim zamanı getirip ortadan kaldırmak isteyen bir politika ortaya çıkarıyorlar. Ama daha önce de biz bunları yaşadık biliyorsunuz. Genel af diye infaz yasasında değişiklik yapıldı. İzleyicilerimize şunu şöyle hukuksal tanım üzerinden de bir anlatayım. Genel af demek bütün kamu davalarının düşürülmesi, cezanın, verilen cezanın mahkumiyetinin tüm neticeleriyle ortadan kaldırılması anlamına gelir. Genel af bir suç içinde olabilir. Sadece atıyorum, örnek vereyim. Bir adam öldürme, insan öldürme eylemleri için genel af getirilebilir ve onda ceza almış herkes cezaevinden çıkar, neticeleri neyse ortadan kalkar, tazminat yönünden hukuksal başvurular hala devam eder. Özel af ise az evvel sözünü ettiğimiz cezanın infaz aşaması için geçerlidir. İnfaz aşamasına ilişkin değişik düzenlemeler getirilebilir. Şartlı tahliyeler, denetim serbestlik süreleri değiştirilebilir. İnfaz süreleri değiştirilebilir. Bunu da özel af olarak biz nitelendiriyoruz. Yani aslında böyle bir ayrımın tam anlaşılmasına fayda var. Genel af bir parça daha farklı bir anlatım taşıyor. Yani genel afta bütün kovuşturma artık hangi kapsamda çıkacaksa, hangi suçlara ilişkin çıkacaksa kovuşturma aşamasından başlayın, ceza aşamasına kesinleşmiş mahkumiyete kadar o suçun verilecek cezanın tüm neticelerinin ortadan kaldırılması demektir. Bunu nasıl geliştirirler? Tahmin ediyorum genel af olarak bunu söylüyorlar ama gene genel af olarak görmeyiz. Bir özel af olarak çıkabilir. Yani infazı ilgilendiren kısmı ile ilgili çıkabilir. Oya ihtiyaçları var. O oyu sağlamak adına da yapacaklardır. Yapsınlar, yapsınlar. Oy alırlar mı? Bilmiyorum ama onlar yapsınlar. Bu mağduriyet, hukuksal mağduriyet giderilsin. 10 milyonu aşkın oy kaybetti AKP ve her zaman daha da her gün düşüşle devam ediyor. Bu yönden mecbur hissedip kendilerini yapmayı mümkündür yapmaları.